En çok üzerinde durduğum konu budur. Anne babaya saygı. Anne babaya saygı olmayan çocukta hayır yoktur. Anne babaya hürmet edilmeyen evde bereket yoktur. Anne babaya yardım edilmeyen, verilmeyen parada kazançta bereket yoktur. Anne baba. Anne babanıza öf bile demeyin diyor Allah Kur'an'da ya. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Öf bile deme diyor. Sesini yükseltme, tartışma, münakaşaya girme, anne babanı üzme, onların kalbini kırma. Vallahi hesabını veremezsin. Yeminle söylüyorum, cennete giremezsin. Cennetin kapısında bekletirler seni. Almazlar içeri. Vallahi almazlar. İstediğin kadar namaz kıl. Teheccüde bile kalksan, her gün oruç tutsan, vallahi seni cennet almazlar Müslüman. Annen senden razı değil, sen cennete giremezsin. Babanın kalbini kırmışsın. Baban senden razı değil, hakkını helal etmemiş. Sen nasıl cennete gireceksin ya? Anne! Baba! Bağırırsın orada, bağırırsın. Nerede anne baba? Bana hakkını helal et. Nerede anne baba? Nerede bulacaksın? Git mezarına. Çok ağlarsın. Çok ağlarsın. Hayatta kıymetini bilmedin. Git mezarına, çok ağlarsın. Ya hayattayken kıymetini bileceksin Müslüman. Hayattayken. Allah'ın rızası anne babanın rızasındadır. Unutma. Allah'ın gazabı, Allah'ın öfkesi, Allah'ın kızgınlığı da yine anne babanın gazabında, sana olan kırgınlığındadır. Anne babasıyla arası açık olanlar varsa tez zamanda düzelsinler. Yakınsa git, uzaksa telefon aç. Hak helalliği al, özür dile. Özür dile, gerekse hediye al, gönlünü al. Anne baba al. İslam'da çok önemli Müslüman. Allah ben diyorum rızamı istiyor musun? İstiyorum ya Rabbi. O zaman anne babanı razı et diyor. Evet, bu kadar önemli Müslümanlar. Vallahi bu kadar önemli. Efendimiz Aleyhisselam öyle diyor. Ben söylemiyorum. Ben sadece size burada bir şeyleri hatırlatıyorum. Bir araya geldik ya, bu vesileyle bir şey hatırlatalım diye. Efendimiz diyor ki cennetin kokusu diyor 1000 yıllık mesafeden duyuluyor. Allah'a yemin ederim ki diyor Peygamberimiz, yemin ediyor. Allah'a yemin ederim ki anne babasının kalbini kıranlar, anne babasına isyan edenler, anne babasını üzenler ve akrabalık bağlarını koparanlar o cennete giremezler, kokusunu dahi alamazlar. Bugün Müslümanların birçoğunda akraba bağları kopmuş. Amcasıyla konuşmuyor, dayısıyla konuşmuyor, teyzesini aramıyor, halasıyla küs. Böyle Müslüman mı olur?
Hazreti Muhammed'in ümmeti ne hale gelmiş ya? Peygamberimiz müşrik olan amcalarının bile kapısına gidiyordu. Senin amcan müşrik mi? Senin teyzen kafir mi? Allah düşmanı mı? Niye konuşmuyorsun? Arazi meselesi, miras kavgası, dükkan şöyle oldu, para şöyle oldu, dünyalık boş şeyler. Boş, boş, vallahi boş. Kabre girdiğin zaman anlayacaksın Müslüman boş, boş, boş. Birbirimizin kalbini dünyalık şeyler için kırmayalım Müslümanlar. Hep şunu söylüyorum. Allah'a emanet edilenlerden olmaya çalışın Müslümanlar. Allah'a havale edilenlerin vay haline. Üç kuruşluk dünya menfaati için hiç kimsenin kalbini kırmayın, kimsenin ahını almayın. Gece teheccüd vakitlerinde, şu haram aylarda, gecelerin duaların kabul edildiği o vakitlerde hiç kimse kalkıp sizin adınıza Allah'a şikayette bulunmasın. Kimsenin beddua seanslarında başrol oyuncusu olmayın. Olmayalım. Bu çok önemli. Senin işlediğin şahsi günahlarını Allah affeder biliyor musun? Kıldığın namazla affeder, aldığın abdestle affeder, tuttuğun oruçla affeder, verdiğin sadakayla, yaptığın hayırla affeder benim Rabbim ya. Erhamur Rahimindir, affeder. Ama kul hakkına karışmaz Allah. Kalp kırdıysa müdahale etmez oraya Allah. Etmez. O yüzden diyorum ya, Allah'a emanet edilenlerden olmaya çalışalım. Allah'a havale edilenlerin vay haline. Bu dünyada Allah'ın rızasını kazanmaya çalışalım Müslümanlar. Kul hakkına girmeyin. Vallahi hayvan hakkına bile girmeyin. Hayvanların hakkını bile vermeden almazlar seni. Cennete giremezsin Müslüman. Karınca deyip geçme. Onun da bir canı var. Onun da bir ciğeri var. Onun da bir kalbi var. Onu da yaratan bir Allah var. Celle Celaluhu. Sen bir karıncayı bile incitemezsin. Sen bir sineği öldüremezsin. Zarar vermeyen hiçbir hayvanı dahi öldüremezsin. Onun hakkını çünkü veremezsin. Sen Müslümansın. Senin bir ahiret endişen var. Allah'ın huzurunda hesabın var.